Eşsiz bir sahil, çağlayan sular, insanlığın uzanabildiği en eski buluntular, İki denizin karışımından oluşmuş masmavi dalgalar. Doğadan istediğiniz her şey elinizin altındadır Muğla'da. Akdeniz'le Ege birbirlerine fiyortlarla, koylarla, küçük körfezlerle işlenmiş şahane bir köşede Muğla şehrinde kavuşur. Hisar Dağı eteklerinden geniş bir ovaya yayılan, eşsiz kumsallara ulaşmak için bir geçiş merkezi olarak kullanılan çok eski bir şehirdir Muğla. Görkemli bir tarihi barındıran şehrin içinde kalmakla, kıyılarındaki güzel sahillerine ulaşmak arasında kararsız kalırsınız Muğla'da. Tanrısız çağlardan taş tanrılara, taş tanrılardan tek tanrılara giden insanlık serüveninin bütün dönemlerine tanıktır Muğla. Muğla Müzesi dünyanın en eski fosillerini sergiler. 9 milyon yıl önce Doğu Asya'dan İspanya'ya kadar uzanan geniş bir alanda yaşamış ve yok olmuş canlılara ait fosillerdir bunlar. Müzenin doğa tarihi bölümü bize aynı zamanda insanlığın başlangıç tarihine ait ipuçları da vermektedir. Türkiye'nin güneybatı ucunda yer alan Muğla'nın en güneydeki ilçesi Fethiye, Körfez'de sırtını çam ormanlarına dayamış muhteşem bir koyda yer alır. Koyun yamaçlarında yükselen esrarengiz kaya mezarları ve asırlara meydan okuyan Fethiye Kalesi'nin ufkundaysa Şövalye Adası ve karşı kıyıların dağları görünmektedir. Fethiye, develerle şehir turu yapabileceğiniz kadar eski, mini arabalarla hızlı eğlence turları yapabileceğiniz kadar modern bir ilçedir.
Hemen yanı başında uzanan Kayaköy, bize tarihin bilmediğimiz çağlarından efsaneler fısıldar. Kuruluşu kesin olarak bilinmeyen antik Kalmilassos'un üzerinde 14. yüzyıldan başlayarak kurulmuş bir Rum yerleşimidir. Etnografya ve arkeoloji salonlarının bulunduğu Fethiye Müzesi'nde en çok ilginizi çekecek olan erken Hristiyanlık dönemine ait ağaç oyma Bizans kilise kapısıdır. Bizans arması kartallarla Hristiyanlık sembollerinin birlikte işlendiği ağaç kapı. Bugünün Fethiye'si antik çağın kıyı kenti olan Telmessos'tur. Kentin bilinen en eski yazılı belgelere göre M.Ö. 5. yüzyıldan beri var olduğu söylenebilir. Ancak Fethiye'yi ilginç kılan adaları ve kanyonlarıdır. Ölüdeniz ya da Gemiler Koyundan teknelerle ulaşılan adaya Gemiler Adası veya daha ünlü ismiyle Saint Nicholas Adası denir. Adada 5. yüzyıldan itibaren inşa edilmiş Bizans dönemine ait kilise, şapel, diğer yapı kalıntıları bulunmaktadır. Mavi tur teknelerinin uğrak yeri olan ada, Hristiyanlığın ilk yayılma merkezlerinden biri olduğu için çok önemli kabul edilir. Ölüdeniz'den birkaç kilometre uzakta, çevresi küçük dağlarla örülü, doğanın ilginç bir oluşumudur Kelebekler Vadisi. Yaz kış akan küçük şelale, geniş kumsal, tertemiz deniz, pırıl pırıl çakıl taşları ve pembe zakkumlarıyla cennetin küçük bir parçasıdır Kelebekler Vadisi. Tanrı'nın dünyaya bağışladığı cennet diye çağrılan Ölüdeniz ise, maviyle yeşilin aynı anda harelendiği, başka hiçbir denizde görülmeyecek berrak renk ışıklarıyla yılın 10 ayı durgun bir deniz suyudur. 1975 metre yükseklikteki Babadağ'ın doruklarında ise doğayla bütünleşir, alternatif bir sporu Türkiye'nin yamaç paraşütüne en uygun noktasında yapmak imkanı bulursunuz.
Babadağ yamaçlarından paraşütle kendinizi bıraktığınızda ise bir mucize gerçekleşir ve daha da yükselerek deniz üzerinde uçabilirsiniz. Denize sıfır inen yumuşak eğiminden ötürü rakipsiz ve böylesi bir imtiyaza sahip yeryüzündeki az sayıdaki merkezlerden biridir Babadağ. Saklıkent, Muğla-Antalya illeri arasında doğal sınır olan Karaçay Deresi kenarında muhteşem bir kanyon içine gizlenmiş bir doğa harikasıdır. Dimdik sarp kayalıkları, çınar ağaçları, pırıl pırıl akan coşkulu kaynak sularıyla doğa tutkunları için tarifsiz imkanlar bahşeder. Fethiye'nin bilinen ilk sahipleri Likyalıların spor şehri olan Tlos, uçan kanatlı atı Pegasus'la ünlenen mitolojik kahraman Belafonte'nin yaşadığı kent olarak bilinir. Likya bölgesindeki en eski kent olduğu ve kuruluşunun İsa'dan önce 2000'lerden önceye dayandığı arkeoloji kazılarıyla tespit edilmiştir. Kent Akropolü'nün doğal kayası üzerinde oluşturulan mezarlığı, Likya'nın en güzel ev tipi mezarlarıyla süslenmiştir. Nekropoldeki kral tipi mezarsa Belafonte'ye adanmıştır.
Likya kaya mezarları, şehrin simgesi haline gelen doğal kayaya oyulmuş mezarlardır. Çok sayıda düzgün basamaklarla mezarların en güzel ve en görkemlisi olan Amintas'a ulaşılır. Bu mezar aşağıdaki düzlükten de kolaylıkla görülür ve yaklaştıkça büyüklüğü karşısında duyulan hayranlık artar. En itibarlı Likya mezarı deniz içinde yükselendir. Bundan ötürü ilginç bir görünümü vardır. İki katlı ön yüzünde dörtgen, ahşap kirişleri andıran oymalar ve gotik stili kemerli bir kapağı bulunmaktadır. Kapağın her iki yanı savaşları resmeden fresklerle bezenmiştir. Antik kaynaklar Telmessos'ta büyük bir tiyatronun olduğundan bahsetmekteydi. Arkeologlar sabırlı kazılarıyla derin toprak tabakası altında tiyatronun sıralarını buldular. Erken Roma döneminde inşa edilen, milattan sonra 2. yüzyılda onarım geçiren tiyatronun 5000 kişi kapasiteli olduğu ve Bizans döneminde arena olarak kullanıldığı anlaşılmaktadır. Fethiye Müzesi'nde iki ayrı bölümde bölgenin tarihine tanıklık edebilirsiniz. Arkeoloji bölümünde sergilenen eserlerin büyük bir bölümünü kazılardan çıkan seramik eserler oluşturur. Etnografya salonunda ise bölgenin yaşam tarzı, çeşitli el dokuma örnekleri, el işlemeleri, kaftanlar, üç etekler, gümüş takılarla sergilenir. Göcek Yat Limanı ise sadece Akdeniz'in değil, dünyanın sayılı limanları arasındadır. Şirin bir balıkçı kasabası görünümünde olan Göcek, sık sık dünyanın en ünlü yıldızlarını, devlet adamlarını, aristokratlarını ağırlar. Doğal limanının yanı sıra etrafını çevreleyen çamlık tepeleri, yakınındaki ören yerleri, adaları ve koylarıyla yatların tercih ettiği eşsiz bir marinadır.
Dalyan'ın İztuzu plajı ise karetta kaplumbağalarının yumurtlama kumsalı olduğu için doğa tutkunlarının özel dikkati altındadır. Amerikalı biyolog Kenneth Logman, yumurtadan yeni çıkmış deniz kaplumbağalarının farklı manyetik alanlara sahip ortamlarda yön bulma yeteneklerini araştırdı ve denizde yollarını yapılarında bulunan biyolojik pusula aracılığıyla bulduklarını ortaya çıkardı. Ortam değiştikçe kaplumbağalar da yönlerini değiştiriyordu. Bu pusula, karettaların yaşamlarını sürdürebilmeleri için çok önemli. Bu nedenle İztuzu'nun sahipleri karettaların yanılmaması için denize girmeyi koşullara bağlamış durumdalar. Dünyada doğallığını koruyan ikinci plaj ödülüne sahip, karettaların güvenip yavrularını emanet ettikleri bir kumsal İztuzu. Bir tarafı tatlı su, diğer tarafı tuzlu suyla çevrelenmiş bir doğa harikası. Denize dikey uzanan dağların dibinden başlayıp Dalyan Deltası'nın ağzını kapatan plajın altın sarısı ve incecik kumları kadife üstünde yürüdüğünüz duygusu verir. Dalyan kanalında sazlıklar arasında tekneyle yol alırken yanı başınızda yükselen yalçın kayalıklı dağların ihtişamı size doğanın burada tüm cömertliğini sunduğunun bir kanıtıdır adeta. Antik Kaunos kentinin surlarını ise Dalyan Deltası'nın kıvrımları arasında ansızın görebilirsiniz. 3000 yıldır ayakta duran ihtişamlı görüntüleriyle Dalyan Kaya mezarları bütün Muğla bölgesini sarmalamış tarihin bir diğer gizemli oluşumudur. Zamana direnerek geçmişin sırlarını geleceğe taşıyan ölümsüz kral mezarları, dev kayaların şaşırtıcı bir incelikte oyulmasından oluşmuş. Arkeologlara göre bu mezarlar, Antik Kaunos kentinin zenginliği ve gücünün bir göstergesi. Bu görkemli tarihten bugüne kalan kalıntılar 7 ila 8 metre yüksekliği bulmaktadır. İyon Tapınağı görünümünde yontulmuş olan kaya mezarları içinde ölülerin konulması için yan yana 3 taş sıra bulunur. Anıt mezarların ön cephesini süsleyen İyon sütunları bugün zedelenmiş de olsa geçmişin azametini yine de anlatır.
Dalyan eşsiz doğasıyla ruhlara şifa verdiği gibi bedenlere de şifa vermesiyle tanınır. Köyceğiz Gölü'nün güneybatısında bulunan Sultaniye kaplıcalarına gelen ünlü konuklar da bunun bir göstergesidir. 39 derece su sıcaklığı muhafaza eden Sultaniye kaplıcası, suyundaki maden değerleri açısından dünyada Endonezya'daki kaplıcadan sonra ikinci sıradadır. Kaunoslar, Köyceğiz Gölü'nün Dalyan Deltası ile birleştiği noktaya yakın bir yerde bulunan çamuru güzellik amaçlı kullanmışlar. Binlerce yıl sonra Köyceğiz'in ziyaretçileri de aynı amaçla kullanıyorlar. Muğla'nın birbiriyle yarışan koyları arasında bir diğer rüya beldesi, yeşilin ve mavinin tüm tonlarını yılın 12 ayında görebileceğiniz Marmaris'tir. Uzun kıyılarında zarif girintilerle işlenmiş koyları, doğal limanı, antik kentleri, mavi tur olanakları, modern yat limanları, su sporlarıyla Muğla'nın en ünlü ilçelerindendir. Kışın bile denize girilebilen Marmaris'te günlük ağaçları ve geniş yapraklı çınarlar dünyada ender rastlanan bir bitki oluşumudur. 1522 yılında Kanuni Sultan Süleyman tarafından Rodos Seferi sırasında yaptırılan Marmaris Kalesi, bugün bu zengin antik bölgenin müzesi olarak ziyaretçilerini ağırlar. Kalenin girişi doğrudan avluya açılır ve surlara iki yanından çıkılır. Kalenin kapalı mekanlarından ikisi arkeoloji müzesi olarak düzenlenmiştir ve bölgedeki kazılardan elde edilen eserler, amforalar, Knidos, Burgaz, Hisarönü kazılarından elde edilen pişmiş toprak, cam eserler, sikke ve süs eşyaları sergilenmektedir. Türk evi olarak düzenlenmiş etnografya salonu, yerel gelenekleri tanımak için eksiksizdir. Körfez'in batı ucunda yer alan ve adını bereketli pınar sularından alan içmelerse, düzenli kumsalı, sokak ressamları, el işi sergileri ve otantik çarşısıyla başka bir cazibe merkezidir. Marmaris'ten ayrılıp yarımadanın içlerine doğru ilerlediğinizde doğanın çizdiği bir yeşil yolla karşılaşırsınız. Doğa, Afrodit'in hala bulunamayan gizemli heykelini sakladığı bu yolun sonunda sizi antik şehir Knidos'a ulaştıracaktır.
Antik şehir Knidos, Dor uygarlığının başkentidir. Knidos'u kuranlar, deniz ticaretinden yararlanabilmek için Ege ile Akdeniz'in birbirine kavuştuğu burnu bir köprüyle ucundaki adayla birleştirip bir kanal bırakırlar. Böylece şehir iki limana sahip olur. Güneydeki büyük liman ticaret, kuzeydeki küçük limansa savunma için kullanılır. Hem Roma hem de antik dönemde yapılmış tiyatrosu vardır. Roma ve Bizans tapınakları, kiliseler ve diğer kalıntılarıyla ünlüdür. Yeşil ağaçlarla mavi suları birleştiren güzelliğiyle Knidos antik çağda bereket tanrısı Demeter ve kuzey rüzgarlarıyla serinlediği için rüzgar tanrısı Hermes'in de şehridir. Şimdi ise rüzgar tutkunu sörfçülerin şehri. Dönemin ünlü heykeltıraşı Praxiteles'in yaptığı mermer Afrodit heykelinden bugüne sadece efsanesi ve kaidesi kalmış durumda. Dünyanın ilk çıplak kadın heykeli Afrodit ne zaman bulunacak bilinmez. Ama tapınaklar, tiyatro kalıntıları, kent surları ve 5000 kişilik Odeon, Knidos'u geleceğe taşımaya yetmektedir. Bir yanı Ege, bir yanı Akdeniz olan balı, bademi, balıyla ünlü Datça merkezi, aydınlık ve mütevazı bir yaşam bölgesidir. Modern hayatın bütün konforundan haberdar, doğal hayatın bütün huzuruna vakıftır. Adını ünlü Türk denizcisi Turgut Reis'ten alan, kum ve denizin sarmaş dolaş olduğu sahilde veya mandalina, turunç kokuları arasında Bitez'de, antik dalga kıranların arasında gümüşlükte yüzerken, koyların şöhretinden sarhoş olacaksınız.
Hemen karşı koyda görünen beyaz şehir ise dillere destan Bodrum'dur. İki limanın kıyılarına dizilmiş bembeyaz evleri, kümbetleri ve denize inen daracık sokakları, şöhreti dünyaya yayılmış yatları, tersaneleriyle ünlüdür. Bodrum, dünyanın 7 harikasından biri olan Mozolesi, tepede kurulu amfiteyatrosu, 15. yüzyıldan kalan Aziz Peter Kalesi, baş döndürücü güzellikteki bahçeleri, kalın taş duvarları ve birbirinden farklı kuleleri, su altı arkeolojisini sergileyen müzesiyle Herodot'un 2000 yıllık tarihinin modern şehridir. Binlerce yıllık tarih, modern tatil ve yerleşim yerleriyle iç içe geçmiş ve bugünü buluşturur. Tarihin izleri bu kıyılarda şaşırtıcı bulgularla tarihe pencereler açar durur. Cam batık ve batıktan çıkarılan cam buluntular, geçmiş medeniyetlerin şaşırtıcı zenginliklerinin delili olarak Bodrum Müzesi'nde sergilenir. Bodrum'un geceleri güneş hiç batmamış gibi ayaktadır. Yıldızlar gökyüzünden ışık saçarken şehir 24 saat yaşar.
Karşı karşıya duran Datça ve Bodrum yarımadalarını çam ormanlarıyla birleştiren dört adalı geniş Gökova Körfezi, bütün iklimlerde teknelere sakin sularını açar. Körfez, tutkunlarına doğa mucizelerini hırpalamadan sunar. Kayra şehri, Milas'ın bir parçası olduğu tahmin edilen Eiromos antik kent kalıntıları çok yıpranmış olmasına rağmen en iyi korunmuş tapınaklardan birine sahiptir. Ayakta kalabilmiş Zeus Tapınağı, sütunlar üzerinde yazılı adakları, süslemeleriyle Kayralıların medeniyetini günümüze taşımıştır. Zeus Tapınağı size dinsel törenleri hatırlatıyorsa, Gümüşkesen anıt mezarı 2350 yıllık bir aşkı hatırlatacaktır. Kraliçe Artemisia'nın kocası Kral Moseleus için yaptırdığı anıt mezar, kim bilir belki de aşkın gücüyle günümüze korunarak gelebilen ender antik yapılardan biridir. Milas Müzesi tek başına 2615 adet arkeolojik, 75 adet etnografik ve 1047 adet sikke olmak üzere toplam 3737 adet eseri, antik yerleşim alanlarında bulunan taşınabilir kültür varlıklarını bahçesinde, antik mücevherleri teşhir salonu vitrinlerinde, pişmiş toprak kandil örneklerini, mermer heykel ve kalıntılarını galerisinde sergileyerek paha biçilmez bir değere sahiptir. Kapkırı köyünde bulunan Kayra Devleti'nin Herakliya kenti, antik çağ filozofu Heraklit'in şehridir. Evlerini kimi kalıntıların üstünde inşa eden Kapıkırılılar, bahçelerinde binlerce yıl öncesine dayanan Kayra süslemelerini kullanarak geçmişe katılmayı seçmişlerdir.
Dev bir tarih servetinin sahibi Muğla merkeze dönüp geldiğinizde, 1493'te Menteşeli Şucaettin Bey tarafından yaptırılan Kurşunlu Camisi, Beyaz Muğla mimarisinin dini bir yapıda nasıl işleneceğini gösteren muhteşem bir örnektir. Caminin eşsiz zarafeti içinde dualar ait oldukları yere adeta süzülerek ulaştı. Osmanlı mimarisini taşıyan 19. yüzyıl Beyaz Muğla Konağı ise bir imparatorluğun ev yaşamını, yerleşimi, düzeni, işlemeleri, giysileri, kültürüyle eksiksiz bir şehir medeniyetini temsil etmektedir. Doğanın renklerinden, çiçeklerinden, ferahlatıcılığından esinlenen desenler, işlemelere, dokumalara bir sentez olarak yansır. Bu sentezde değişen kültürlerin değişmeyen zenginlikleri, insanlığın mutlulukları, acıları gelenekselleşir. Kadınlar dünyanın başka hiçbir yerinde bulunamayacak bir geçmişin hissizmini de el işi, göz nuru oyalarında taşırlar. Medeniyetlerin ve kültürlerin görkemli geçmişine burada tanıklık edilebilir, tarihin büyüsüyle kutsanmış doğası arasından ancak bir daha gelmek üzere bir parçanızı bırakarak ayrılabilirsiniz Muğla'dan.